Ta ırzı cemalini götünden sikeyim ben. Amına kodum evlatları sizi. Amına koduklarım, bugüne kadar sokak köpekleri hakkında bir taneniz konuşmadınız. Tek tük bazılarınız dışında hiçbiriniz AKP'ye adam akıllı muhalefet etmediniz. FETÖ ile AKP'nin arası açılmadan önce tek biriniz Fethullah Gülen hakkında bir laf etmediniz. Amına koduklarım sizi. Tamam mı? Heh. Tarikatlar hakkında konuşmaya tek birinizin götü yemedi. Heh, tamam mı? Ama orman yangını çıkınca hepimizin hemfikir olduğu bir konu. Evet, orman yangınları. Ben iyi insanım, doğayı koruyalım. Senin ananı sikerim ben. Hepinizin canı cehenneme. Primci orospu çocukları. Primci orospu çocukları. Arkadaşlar, ekmeğini çoğunluktan yiyen insanlardan hayır gelmez. Bunlar en başta kimdir? Siyasetçi, oyuncu, şarkıcı. Bunlardan hiçbir hayır gelmez. Hiçbirine bel bağlamayın. Ekmeği çoğunlukta olan herkes vasatı yüceltir, vasatı destekler, vasata oynar, seleksiyonu tersine çevirir, adam akıllı hiçbir şey söylemez ve bu vasata oynayan tiplerin başta sanat sepet olmak üzere IQ'ları da genellikle düşüktür. Hepsinin demeyeyim ama %99'unun ta ırzı cemalini götünden sikeyim ben. Amına kodum evlatları sizi.